Haydar baş yukarıya.
Gel şöyle daha çok arka tarafları çekelim istersen. Arka tarafları böyle.
Şu an 3 boyutlu çekiyorum zaten abi.
Şöyle risk bakayım taraflarını.
Duygularınızı belirtin işte son.
Hadi.
Son artık gidiyorsunuz yani hadi.
Hadi.
Bilmiyorum artık.
Tam yakıştı da. Hadi bakayım.
El sallayın.
Gel. Hadi bakayım.
Evet. Evet.
Bu böyle oldu.
Fırat. Yine bitti mi yine? Vallahi şey.
Bir tane var.
Çok heyecanlıyım.
Video mu?
Şey diye.
Ama ne demek?
Evet. Duygularınızı alalım arkadaşlar. Böyle olmuyor.
Anne babama selamlar.
Arkadaşlar pişman mısınız?
Hayır, hem de çok.
Bizden sonra bir grup daha var. Evet.
Böyle şeyler
Bir dost da arkada bir.
Sulu sulu sen mi istiyordun ne? Oy. Yine
Sen bu anı geçen sene yaşadın, nasıldı?
Evet yaşadım. Süper bir an.
Arkadaşlara motive et. Yaşamış biri var burada.
Ediyorum arkadaşlar, 4 saat ayakta dikileceksiniz. Ayaklarınız mahvolacak arkadaşlar. Hiçbir şey değmiyor.
Ha bir grup daha olduğu için kısa oldu.
Bırak bırak şunları. Abi şarkılarına katılmak istiyor musun?
Özellikle kızlara acıyorum. Ayaklarınız mahvolacak o topuklar içinde.
İsmini de söyle.
Haydar. Acıyormuş Haydar. Sana diyorum ya.
Artık kendini aç.
Ben mezun oldum ona gidip ona.
Aydın.
Ne oldu bu sene mezun daha zevkli olacak.
Hadi hadi.
Bilgisayar birincisi kim burada?
Birinci kim? Birinci kim?
Burada.
Tabii ki.
Burada.
Birinci kim?
Abi ben gönüllerim birincisiyim.
Arkadaşlar kaç tane birinci var ya?
Herkes birinci.
Birinci öğretim birincisi kim bilgisayarda?
Ödül alıyor, ödül.
Ödül mü alıyor?
İçeride mi ya?
İkinci burada.
Ben de geçen sene ikinciydim arkadaşlar.
Şimdi.
Bir yaramıyor.
Yalan.
Nerede o? Kim o ikinci?
Birinci Barış'ı.
Burak ya.
Bizim Barış mı?
Bayağı.
Ersen bizim Barış'tan mı var? Notlarla oynayan.
Burada.
Abi orada.